Sadece sağ tarafı çekeceğiz. Biz rakibimizi bulduk. Hızlı buluyoruz. Evet. Sağ taraf sadece. Sağ tarafa da neler geldi ama okları kaçırdığımız kötü oldu bu arada. Bir tek o kötü oldu ama diğer seçimler mükemmel gerçekten. Evet, bol şans diyelim rakibim. Oo, oo. Kesin roket ya da yıldırım bir şey var. Nasıl başlayacağız? Boşluk başlangıç yapabiliriz aslında buzcu için. Koruma. Koruma. Korumadı. Şu barbar böyle ve cennet. Korumalar bırakalım. Çok vurmasın madenci. Evet, git onu kes. Daha çok bize şey olarak geri döndü ya. Mega minyon bırakalım. Dibine bırakıyorum. Ana kule açmayacağım. İşte Pekka burada gelir. Hayır geç, lanet geçsin çabuk. Geçti, tamam. Şöyle balıkçı. Balıkçı madenci çekti. Balıkçı buzcuyu da çek. Balıkçı çek. Vur. Hadi. Balıkçı onu da çekti. Balıkçı bir de kaleye vuruyor. Aslan evladım benim be. Aslan evladım be balıkçı be. Balıkçı aslan evladım be. Balıkçı iyi davranacaksın ki balıkçı da sana iyi davransın babacığım. Balıkçı öyle sövmekle olmuyor hipnoz. Hipnoz suç mi? Evet, balıkçı işte böyle çalışır. Şu arkadan üç silah şöyle bölelim. Artık atacağız, yapacak bir şey yok. Varil de atabilirdim ama ne var da öğrenmek istedim. Aa! Madenci attı. Yok mu oyun? Ana! Büyüsü yok. Barbar varili en köşeden atıyorum. Arkadan bir balıkçı çekemez çünkü onu, onu yapacak lan. Hey, şöyle hemen boşluk. Tak, vurmasın. Vurmasın. Vurmasın be. Ya Pekka bıraktım fazla vurmasın diye. Bir şey diyeyim mi? Buraya üç silahşör gidecek dedim. Aha, tersten hemen üç silahşör. Tüm ikisini kullandı. Şimdi işim bitti babacığım. Şimdi işim bitti. Tersten üç silahşörler kaleyi alıyor. <laughs> Ne oldu lan? Ne olur oğlum? <laughs> Ne olur oğlum? Evet, buraya var var belli. Buraya da anam. Anam. Şimdi boşluğu bırakalım.
Balıkçı çek. Balıkçı al hasarı üstüne. Aslan evladım balıkçı ya. Balıkçı aslan evladım be.
Sus konuşma.
Bekletmeden hemen ikinci maçı atıyorum size. Evet. Maçtan devam ediyoruz. Oo, sadece sağ taraf demiştik. Evet, Anka güzel seçimler geliyor. Aa, şifacı kötü oldu. Aa, evrimci. Yok, kötü oldu. Çok kötü geldi seçimler. Çok kötü seçim geldi bu arada. Bol şans diyelim. Onu çöpten dart bırakalım hemen. Ne vermiş? Al yaşlı cadıyı da bize vermiş. İnşallah mezar. Hayalet bırakalım, sonra atak yapsın. Şöyle yaşlı cadı bıraksak aslında. Gitsin. Kessin onu. Kes. Kes. Yaşlı cadı kes. Üf, zor kesti onu da ya. Sen o mor vereni. Neyse. <laughs> İşte Hipnos'un balıkçısı kötü. Benim de yaşlı cadım kötü. Mesela benim balıkçım mükemmel. Çok severim ben balıkçıyı. Şimdi da balon bıraksam. Arkasına şöyle hemen anka bıraksak. Yok ya. Roket yok. Kötü olur. En iyisi biz şöyle arkadan anka bırakalım. Sesi biraz açayım. Duyamıyorum. Balon bırakacağım ankanın önüne. Bir de dart bırakırım. Oh, engelleyemez ki bu hata. Ho ho, bıraktı. Bıraktı. Saldı bak. Rakip antiydi bir de bize. Bir de bize antiydi bakın. Bir de antiydim. Bir de bir de antiydin. Neyse biz yine de şeyimizi bozmayalım. İyi oyundu diyelim. üç taç. Oğlum arkadan arkaya bıraktım. Önüne balon bıraktım. <laughs> Arkasına bir de buzlu şey falan. Adam maçı saldı direkt. A F K değildi. Neyse ben yine size öbür... Evet. Maçtan devam ediyoruz. Tabii ki evet, sağ taraf güzel geldi. Korumalar ama Valkyrie bıraktım. Aa, kasırga da ona gitti. Aha. Güzel.
Ömer kendi kendine konuşma salak salak.
Güzel. Şükür.
X yapılmış ama. Ebesini sikeyim.
Evet.
Vurma. Vurma.
Tam var ya dev mezarlık destesi ha.
Atmıyor. Ömer sus.
Sen. Roket bırakılmaz. Biz de arkadan anka atalım.
Senin var ya. Dur roket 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 yetiş. Roket yetiş. Roket yetiş. Roket yetişti. Çok iyi savunduk iksir golemini bu arada. Hayır, savunmamışız. Barbarlar bırakalım. Yani iksir golemini alacağını sen. Bir dakika bir dakika bir dakika. Mezarlık burada mükemmeldir ama aşağı doğru attım. Güzel detay. Ve buradan mezarlıkta kuleyi aldık. İşte. Sen oynarsın onu. Ben de bunu böyle. Şimdi güzel savunursak maç bitti. Son maç bu arada. Belki vuracak artık. Yok, o biz daha kuleyi savunamayız. Tersten şöyle slasher. Evet, tabii ki de o geldi. Birebir de bakalım kim alacak onu. İşte oraya. Koruma. Top. Hadi. Hadi. Ve barbarlar. Savunamayız demiştim abi ben zaten de. Anka bırakalım. Bütün oklarımız da var aslında. Çok güzel. Ah, ah. Ne yapalım? Tesla'yı bıraktı. Şeyi bıraktı ortadan korumalar. Haydi be. Güzel geldi bu arada da. Neyse. Bak. Şimdi Tesla kalsın. Hmm, güzel. Sen evladım. Dondurma bekledim. Zaten. Onka. Mezarlık. Oklar. Evet, bu maçı da bitirdik. Dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.